Merhaba, Türkiye'nin yönetim mekanizmalarını konuştuğumuz bu sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde tek ama çok temel bir kanun var. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu.
Evet, oldukça köklü bir kanun.
Bu metni sizin için detaylıca inceledik. Şimdi de en kritik noktalarını, hani satır aralarını beraber konuşalım istiyoruz. Amacımız ne? Aslında bu kanunun devleti en uç noktasına kadar nasıl yapılandırdığını görmek. Yani iller, ilçeler, hatta o pek bilinmeyen bucaklar. İdari harita nasıl çizilmiş?
Hı hı.
Özellikle de iki kilit isim, vali ve kaymakam. Onların rolleri, yetkileri ne anlama geliyor? Buna odaklanacağız. Devletin yereldeki işleyişini anlamaya çalışacağız yani.
Aynen öyle. Dediğin gibi kanun 1949 tarihli, yani Cumhuriyet'in ilk dönemlerinden sayılır. Epey eski.
Evet, bayağı eski.
Ama güncellemelerle bugüne gelmiş ve hala Türkiye'deki mülki idare sisteminin, yani merkezi yönetimin taşradaki örgütlenmesinin temel direği.
Omurgası gibi yani.
Kesinlikle devletin vatandaşla temas ettiği yerlerde, ilde, ilçede işler nasıl yürüyecek, kim ne yetkiye sahip bunu belirliyor. Vali ve kaymakamlar Cumhurbaşkanını temsilen nasıl bir idari yürütme görevi üstleniyor, bunu gösteriyor. Yani aslında Türkiye'nin üniter devlet yapısının idari teşkilattaki en net fotoğrafı diyebiliriz bu kanun için.
O zaman bu idari haritayı açalım biraz. Kanun en başta diyor ki, Türkiye coğrafi koşullar, ekonomik ihtiyaçlar, kamu hizmeti gerekleri gibi faktörlere göre illere ayrılır.
Evet.
İller ilçelere, ilçeler de bucaklara. Bu bildiğimiz bir yapı zaten. Peki bu sınırlar, bu isimler nasıl belirleniyor ya da değişiyor mu? Orada nasıl bir sistem var?
İşte orası ilginç. Çünkü yetkinin kimde olduğunu gösteren katmanlı bir yapı çıkıyor karşımıza. En temel, en büyük idari değişiklikler ne gibi? Yeni bir il veya ilçe kurmak mesela.
Hmm.
Veya mevcut olanı kaldırmak, adını, merkezini değiştirmek, hatta bir ilçeyi alıp başka bir ile bağlamak gibi stratejik kararlar bunlar ancak kanunla yapılabiliyor.
Kanunla derken meclis yani.
Aynen öyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayı gerekiyor. Yani en üst düzeyde yasama organının iradesi şart. Bu da gösteriyor ki bu tür kararlar çok önemli ve merkezi kararlar.
Anlıyorum. En büyük adımlar mecliste atılıyor. Peki daha küçük ölçekli düzenlemeler? Mesela bir bucak kurmak dedik ya, ya da bir köyü başka ilçeye bağlamak gibi işler.
Orada süreç biraz daha farklı. Bucak kurma, kaldırma, sınır veya isim değişikliği ya da bir köyün, kasabanın başka bir il veya ilçeye bağlanması. Bunlar Cumhurbaşkanı onayıyla oluyor.
Yani meclise gitmiyor.
Evet, yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanının kararı yeterli.
Meclis sürecine gerek yok. Bu da idari yapıda daha esnek, daha hızlı hareket etme imkanı tanıyor diyebiliriz.
Daha pratik yani.
Aynen, daha da yerel konular var. Köy kurma, kaldırma, yer değiştirme gibi. Orada da ilgili bakanlıkların görüşleri alınıyor. İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi duruma göre.
Peki en altta ne var? Mesela bir köyün adı değişecek diyelim. O nasıl oluyor?
O tür daha mikro düzeydeki işler, köy isimlerinin değiştirilmesi, köylerin birleştirilmesi, ayrılması gibi işlemler. Bunlar İçişleri Bakanlığı'nın tasvibiyle, yani uygun görmesiyle yapılıyor.
Anladım. Yani yetki yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Meclis, Cumhurbaşkanı, bakanlık.
Aynen öyle. Kararın önemine ve etki alanına göre yetki kademeli olarak dağıtılmış. Tabii bazı durumlarda ilgili il, ilçe idare kurullarının, hatta il genel meclislerinin de görüşü alınıyor. Bu da hani sürecin tamamen tepeden indiği anlamına gelmiyor. Yerel dinamikler de bir ölçüde dikkate alınıyor.
İsimlendirmede de küçük bir detay vardı sanki. Genelde merkezin adını alıyor ama tarihi bir ad varsa o da kullanılabiliyormuş.
Kesinlikle yerel kimliğe, tarihe bir saygı gibi düşünülebilir bu. Şimdi istersen bu yapının nasıl işlediğine, yani yönetici figürlere geçelim. İlk durak vali, İlin başındaki isim.
Evet, vali. Kanuna göre ilde genel idarenin başı ama daha da önemlisi vali ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtası. Bu çok kilit bir tanım.
Çok önemli, evet.
Yani doğrudan Cumhurbaşkanına karşı sorumlu ve merkezi idarenin ildeki en yetkili uygulayıcısı konumunda. Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar kendi görev alanlarıyla ilgili valilere emir ve talimat verebiliyorlar. Bu da valinin ne kadar merkezi bir figür olduğunu gösteriyor.
Tam da burada kanunun temel ilkelerinden biri olan yetki genişliği kavramı devreye giriyor. Kanun açıkça il idaresinin bu esasa dayandığını söylüyor.
Yetki genişliği. Ne demek bu tam olarak?
Şu demek, merkezi idareye ait birçok yetki, normalde Ankara'da merkezde kullanılması gereken yetkiler, vali tarafından doğrudan il düzeyinde merkeze tekrar sormadan kullanılabiliyor.
İlginç bir denge.
Evet, bir yandan merkezin gücünü, kontrolünü yerelde hissettiriyor ama diğer yandan da valiye, özellikle acil durumlarda veya yerel koşullara özgü durumlarda hızlı ve etkin hareket etme alanı tanıyor. Bürokrasiyi azaltıp işleri hızlandırma amacı güdüyor aslında.
Ama bu durum valiyi ildeki diğer kurumlara göre çok daha güçlü bir konuma getirmiyor mu? Özellikle denetim yetkilerine bakınca bu daha net görülüyor sanki.
Haklısın. Valinin denetim yetkisi gerçekten muazzam. Kanun diyor ki adli ve askeri kuruluşlar hariç ildeki tüm devlet dairelerini, kurumları, özel işyerlerini, belediyeleri, köyleri, bunlara bağlı kuruluşları hepsini denetleyebilir.
Tümünü mü?
Oldukça geniş.
Evet, hepsini. Hatta bu denetimi sadece kendisi yapmıyor, bakanlık müfettişleri veya görevlendirici başka memurlar aracılığıyla da yaptırabiliyor. Yani vali, il sınırları içindeki neredeyse tüm kamu görevlilerinin ve birçok özel kuruluşun faaliyetleri üzerinde bir gözetim ve kontrol yetkisine sahip. Bu da merkezi idarenin yereldeki işleyişi tam olarak takip etmesini sağlıyor tabii.
Bu geniş idari ve denetim yetkileri bir yana, belki de en çok konuşulan en kritik yetkileri güvenlik alanında galiba.
Kesinlikle öyle. Vali, ildeki jandarma, polis gibi bütün genel ve özel kolluk kuvvetlerinin en üst amiri. Kamu düzenini ve güvenliğini sağlamak onun birinci görevi ve bu amaçla emrindeki kolluk güçlerini kullanma yetkisi var.
Peki işler ciddileşince, yani kamu düzeni veya güvenlik ciddi bir tehdit altına girerse, o zaman valinin yetkileri daha da artıyor mu?
Evet, kanun bu tür olağanüstü durumlara karşı valiye çok önemli, hatta biraz ürkütücü diyebileceğimiz yetkiler tanıyor. Eğer kamu düzeninin veya genel güvenliğin ciddi şekilde bozulacağına dair kuvvetli belirtiler varsa.
Mesela?
Mesela vali 15 günü geçmemek üzere belirli yerlere giriş çıkışı kısıtlayabiliyor. Belirli yer ve saatlerde kişilerin dolaşmasını, toplanmasını, araçların seyrini düzenleyip kısıtlayabiliyor.
Yani sokağa çıkma yasağı gibi mi? Kısmi de olsa.
Tam olarak öyle değil ama benzer bir mantık. Hatta daha da ileri gidip ruhsatlı bile olsa her türlü silahın taşınmasını ve naklini yasaklayabiliyor. Bunlar toplumsal olayların veya kriz anlarının yönetiminde valiye verilen çok güçlü araçlar.
Peki, diyelim ki valinin emrindeki polis, jandarma yetersiz kaldı. Büyük bir olay var. Afet durumu olabilir. O zaman ne oluyor?
Kanun bunu da düşünmüş. Vali önce İçişleri Bakanlığı'ndan veya komşu illerden takviye kuvvet isteyebiliyor. Ama durum çok acilse ve bu yollarla çözüm bulunamıyorsa, en yakın kara, deniz veya hava kuvvetleri birlik komutanlığından doğrudan yardım isteyebiliyor.
Doğrudan askerden yani.
Evet, doğrudan. Hatta bu talebin acil durumlarda sözlü olarak bile yapılabileceği belirtilmiş. Askeri birlikler yardıma geldiğinde komuta ve koordinasyon nasıl olacak, o da düzenlenmiş. Vali ile askeri komutan işbirliği içinde çalışıyor.
Oldukça ciddi bir yetki.
İstisnai bir yetki daha var. Belirli şartlarda, yani komşu ülke onayı ve Cumhurbaşkanı onayıyla, terörle mücadele kapsamında sınırlı hedefli sınır ötesi harekat planlama ve icra etme gibi Bu tabii çok olağanüstü bir durum için ama devletin güvenlikle ilgili en kritik anlarda valiyi ne kadar merkezi bir aktör olarak gördüğünü gösteriyor. Terörle mücadeleyle ilgili özel bir düzenleme daha var. Eğer genel kolluk yetersiz kalırsa İçişleri Bakanlığı'nın teklifi ve Cumhurbaşkanı kararıyla Türk Silahlı Kuvvetleri yani TSK unsurları görevlendirilebiliyor.
Bu durumda TSK personelinin yetkileri ne oluyor? Normal polis gibi mi?
Hem kendi iç hizmet kanunlarındaki yetkileri hem de polisin genel güvenlik yetkilerini kullanabiliyorlar. Hukuki sorumlulukları, mülki amirlerle, polisle ilişkileri, koordinasyon, bunların hepsi detaylıca belirlenmiş. Hatta bu görevlerde bir zarar oluşursa devlet karşılıyor ama kusurlu personele rücu edilebiliyor. Yani mali ve hukuki boyutları da düşünülmüş. Devletin terörle mücadeleyi kapsamlı bir yasal çerçeveye oturtma çabasını gösteriyor bu.
Güvenlik dışındaki yetkilere de kısaca bakalım. Valinin işi sadece bunlarla bitmiyor tabii. Kanunların, kararnamelerin, diğer mevzuatın ilde uygulanmasını sağlıyor, genel emirler çıkarabiliyor.
Evet, idari işleyişin başı. Devletin gelirlerinin toplanması, harcamaların usulüne uygun yapılması, kamu mallarının korunması bunları da gözetiyor.
Aynı zamanda bir disiplin amiri sanırım. Memurlara ceza verebiliyor mu?
Verebiliyor, uyarma, kınama ve 5 güne kadar aylıktan kesme cezası verebiliyor. Daha ağır cezalar için ilgili makamlara teklifte bulunuyor. Görevini kötüye kullandığını veya ihmal ettiğini düşündüğü memurları soruşturma bitene kadar geçici olarak görevden uzaklaştırabiliyor. Bunlar idari mekanizmayı işletmek için gerekli yetkiler.
Bunların yanında Cumhuriyet Bayramı törenlerine başkanlık etmek gibi daha sembolik görevleri de var.
Evet, devletin temsili açısından önemli.
İl İdare Şube Başkanlarını kaymakamlarla düzenli toplantılar yapıp koordinasyonu sağlıyor. Yıllık teftiş gezileriyle ilin durumunu yerinde görüyor. Havaalanları, limanlar, sınır kapıları gibi stratejik noktalarda özel güvenlik ve koordinasyon sorumlulukları var. Buralara özel mülki idare amiri atayabiliyor. Hatta afet, acil durum gibi anlarda 12 çağrılarında kişilerin yerini bulmak için BTK'dan yani Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan abone ve konum bilgisi isteyebiliyor. Gerçekten de vali, merkezi idarenin ildeki eli, kolu, gözü, kulağı gibi.
Çok doğru bir benzetme oldu bu. Şimdi istersen hiyerarşide bir basamak aşağı inelim ve ilçelerdeki yöneticiye yani kaymakama bakalım.
Kaymakam, kanuna göre ilçenin genel idaresinden sorumlu. Tıpkı vali gibi o da ilçede Cumhurbaşkanının idari yürütme vasıtası.
Ama burada net bir fark var sanırım.
Evet, çok net bir fark var. Kaymakam doğrudan valiye bağlı, onun emir ve talimatları doğrultusunda hareket ediyor. Yani ilçe yönetiminde son söz valide. Hiyerarşi çok belirgin.
Bu durum yazışmalara bile yansıyor galiba.
Aynen. Kaymakamlar genellikle bakanlıklarla veya diğer kurumlarla doğrudan yazışmıyorlar, vali aracılığıyla yazışıyorlar. Ama ilginç bir istisna var. Olağanüstü veya çok acil durumlarda kaymakamlar bakanlıklarla doğrudan temas kurabiliyorlar. Tek şartla durumu hemen valiye bildirmek zorundalar. Bu da yine acil durumlarda bürokrasiyi aşmak için pratik bir çözüm.
Yetkilerine bakınca kaymakamın görevleri sanki valinin yetkilerinin ilçe ölçeğindeki bir kopyası gibi duruyor.
Büyük ölçüde öyle. Yine adli ve askeri kuruluşlar hariç ilçedeki devlet dairelerini, özel işyerlerini, belediyeleri, köyleri denetleyebiliyor.
Ceza verme yetkisi var mı?
Var, ilçe memurlarına uyarma ve kınama cezaları verebiliyor. Görevden el çektirme yetkisi de var ama ilçe idare şube başkanları gibi daha üst düzey yöneticiler için valinin onayını alması gerekiyor. Yetkiler biraz daha sınırlı valiye göre. Güvenlik konusunda da benzer bir durum var. Kaymakam, ilçedeki genel ve özel kolluk kuvvetlerinin amiri, kamu düzeninden sorumlu. Kendi imkanları yetersiz kalırsa ne yapıyor? Validen yardım istiyor, durumu en yakın askeri birliğe de bildiriyor. Valinin onayıyla ilçe içindeki polis veya jandarmanın görev yerini de değiştirebiliyor.
Koordinasyon rolünü gösteren bir detay da dikkatimi çekti. İlçe sınırlarındaki belediye başkanları ve köy muhtarları üst makamlarla yapacakları resmi yazışmaları kaymakamlık üzerinden yapmak zorundalarmış.
Evet, bu da kaymakamı ilçe idaresinin tam merkezine koyuyor. İletişimin onun üzerinden akmasını sağlıyor.
Tıpkı vali gibi kaymakam da Cumhuriyet Bayramı törenlerine başkanlık ediyor, ilçeyi teftiş ediyor, tüm bucakları ve köylerin en az yarısını gezmesi bekleniyor ve yıllık raporlarını valiye sunuyor, ilçe idare şube başkanlarıyla da düzenli koordinasyon toplantıları yapıyor.
Evet, özetle kaymakam, valinin ilçedeki temsilcisi ve yardımcısı, benzer sorumluluklar taşıyor ama yetkilerini valinin gözetiminde ve onun direktifleriyle kullanıyor. Şimdi kanunda adı geçen ama günümüzde pek de aktif olmayan bir birime, bucaklara bakalım mı? Sonra da daha işlevsel olan idare kurullarına geçeriz.
Bucak yapısı, evet, kanunda bayağı detaylı anlatılmış aslında. Coğrafi, ekonomik, güvenlik, hizmet açısından birbirine bağlı kasaba ve köylerden oluşuyor diye tanımlanıyor. Başında bucak müdürü var, bucaktaki en yetkili hükümet memuruymuş.
Güvenlikten sorumlu, kolluk amiri, acil durumlarda tedbir alma yetkisi falan var. Hatta Bucak Meclisi, Bucak Komisyonu gibi organlar bile tarif edilmiş kanunda.
Evet, o meclis ve komisyonlar ne işe yarıyormuş?
Şöyle düşünülmüş, bucağı oluşturan köylerin, kasabaların ortak ihtiyaçlarını karşılamak için. Üyeleri hem seçilmiş kişilerden, köy ihtiyar heyetleri, belediye meclislerinden gelenler, hem de doğal üyelerden, bucaktaki doktor, veteriner, öğretmen gibi kamu görevlileri oluşuyor. Hatta bu organlar köyler veya belediyeler arasında kurulan birliklerin karar ve denetim organı olarak da çalışabilir denmiş. Teoride bayağı katılımcı bir yerel yönetim modeli gibi duruyor aslında.
Ama burada büyük bir ama var galiba. Yani kanunda bu kadar ayrıntılı yazsa da, hatta geçici maddelerde kademeli olarak kurulacağı belirtilmiş olsa da günümüz Türkiye'sinde bucak teşkilatı pratikte pek işlemiyor, değil mi?
Bahsediyoruz. Belki de zamanla ulaşım, iletişim imkanları değişti, yönetim anlayışları farklılaştı. Bu ara kademeye pek ihtiyaç kalmadı.
Muhtemelen. Yani kanunun yazıldığı 1940'ların koşullarına göre mantıklıydı belki ama zamanla işlevini yitirdi.
Çok yerinde bir tespit. Bucak idaresi artık pek konuşulmuyor ama kanun metninde hala duruyor. Şimdi daha güncel ve aktif bir mekanizmaya bakalım. İl ve ilçe idare kurulları. Bunlar ne iş yapar?
Bu kurullar vali veya kaymakamın başkanlığında toplanıyor. Üyeleri kimler? İl veya ilçedeki kilit kamu kurumlarının müdürleri. İşte hukuk işleri müdürü, defterdar veya ilçede mal müdürü, milli eğitim müdürü, sağlık müdürü, tarım müdürü gibi isimler doğal üye. Görevleri de üç başlıkta toplanıyor. İdari görevler, istişari yani danışma görevler ve bir de en ilginci kazai yani yargısal görevler.
İşte o kazai görev kısmı <laughs> gerçekten çok önemli ve genelde pek bilinmez. Bu kurullar ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyorlar? Mahkeme gibi mi?
Aynen öyle. Vatandaşlar kendi köylerindeki ihtiyar kurulu kararlarına veya eğer olsaydı Bucak Meclisi kararlarına karşı bu karar hukuka aykırıdır diye iptal davası açabiliyorlar. İşte bu davalara ilk derece mahkemesi olarak bu idare kurulları bakıyor. Yani bir nevi yerel düzeyde çalışan küçük idari mahkemeler gibi.
Bu çok ilginç gerçekten, vatandaşın idari kararlara itiraz edebilmesi için yerel bir mekanizma yani. Peki bu kurulların kararları kesin mi? Son karar mı?
Hayır değil, İtiraz yolu açık. Eğer karar ilçe idare kurulundan çıktıysa il idare kuruluna itiraz edilebiliyor. İl idare kurulu kararına veya bazı durumlarda doğrudan ilçe idare kurulu kararına karşıysa Danıştay'a gidilebiliyor. Yani bir üst denetim mekanizması da var, hatta önemli bir güvence de var. O davaya konu olan kararı veren vali veya kaymakam, o kararın kurulda görüşüldüğü toplantıya başkanlık etse bile üye olarak katılamıyor tarafsızlığı sağlamak için.
Anlaşıldı. Bu kurullar da idari sistem içinde bir tür denge ve denetim işlevi görüyor anlaşılan.
Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu bize Türkiye'nin yönetim yapısı hakkında ne söylüyor? Bu derinlemesine bakıştan çıkaracağımız ana fikir ne olmalı?
Bu kanunun en temelde Türkiye'nin üniter devlet yapısının idari teşkilattaki somut bir yansıması. Merkezi idarenin, yani Ankara'nın, Cumhurbaşkanı adına hareket eden atanmış valiler ve kaymakamlar aracılığıyla ülkenin en ücra köşesine kadar nasıl güçlü bir temsil, yürütme ve denetim ağı kurduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Güvenlikten mali denetime, idari koordinasyondan, işte demin konuştuğumuz gibi yerel düzeyde yargısal fonksiyonlara kadar uzanan olağanüstü geniş bir yetki alanını bu atanmış yöneticilere veriyor.
Yani vali ve kaymakamların atanmış olması ve bu geniş yetkileri aslında merkezi otoritenin ülke genelinde etkinliğini ve yeknesaklığını sağlamaya yönelik temel bir yönetim tercihi.
Kesinlikle. Bucak gibi bazı unsurları zamanla işlevsizleşmiş olsa da, il ve ilçe temelli bu merkeziyetçi yapı ve vali kaymakam figürlerinin kilit rolü bugün de devam ediyor. Kanun, merkezi idarenin taşradaki gücünü, yetki genişliğini ve kontrol mekanizmalarını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu, Türkiye'nin yönetim geleneğinin ve idari yapısının temel taşlarından biri.
O halde bu kapsamlı incelemeyi sizin için son bir düşünce egzersiziyle bitirelim. Bu kanun, merkezi yönetimin atadığı valiler ve kaymakamlar eliyle işleyen güçlü bir sistemi tanımlıyor ama diğer yandan yine yerelde görev yapan ve doğrudan halk tarafından seçilen belediye başkanları ve belediye meclisleri var. Onların yetkileri tabii farklı kanunlarla düzenleniyor.
Evet, iki farklı yapı var.
Peki sizce bu iki farklı meşruiyet kaynağına dayanan yapı, yani atanmış merkezi idare temsilcileriyle seçilmiş yerel yöneticiler arasındaki denge ve etkileşim pratikte nasıl işliyor? Özellikle yerel halkın talepleri, ihtiyaçları ile merkezi hükümetin politikaları veya önceliklerinin kesiştiği, hatta belki çatıştığı noktalarda bu iki yapı arasındaki uyum ya da olası gerilimler sizce nasıl yönetiliyor? Bu durum yerel hizmetlere nasıl yansıyor olabilir? Bu sorunun yanıtları üzerine düşünmek, bugün ele aldığımız kanunun teorik çerçevesini gerçek hayattaki dinamiklerle birleştirmek adına ufuk açıcı olabilir diye düşünüyorum.